iki bin iki yılından bu yana değerli kardeşlerim, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak, sadece bizim bakanlık olarak iki yüz yetmiş yedi milyar doların üzerinde yatırım gerçekleştirdik. Ben dünyanın her tarafına gidiyorum. Dünyanın her tarafından da misafirlerimiz buraya geliyor. Bu rakamları söylediğimizde gerçekten inanmakta zorlanıyorlar. Bunu bilmenizi isterim. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde neler yaptık? Belki kalemize, belki Malatya'mıza uzak ama siz onları biliyorsunuz. Marmaray'ı yaptık değerli kardeşlerim. Avrasya Tüneli'ni yaptık. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü yaptık. İstanbul Havalimanı'nı yaptık. Osman Gazi Köprüsü'nü yaptık. Yine dünyanın en büyük köprüsü olan bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprülerini, İstanbul-İzmir Otoyolu'nu, Ankara-Niğde Otoyolu'nu, Kuzey Marmara Otoyolu'nu, bunların hepsini bir bir yaptık ve sizlerin hizmetine sunduk. Yine iki gün önce Aydın-Denizli Otoyolu'nu bitirdik değerli kardeşlerim. Üç buçuk yıl gibi bir sürede bitirdik bunu. Tam yüz altmış üç kilometre yol. Dile kolay. iki bin iki yılında sadece altı bin yüz bir kilometre yol vardı ve yedi tane ilimiz bölünmüş yollarla birbirine bağlıydı. Şimdi bunu yaklaşık yirmi altı bin kilometreye çıkardık ve yetmiş yedi tane ilimizi birbirine bölünmüş yollarla bağladık. Şimdi bunları size niye anlatıyorum? Hepimiz siyaset yapıyoruz. Siyaset yapmasak da komşumuza, çoluk çocuğumuza, akrabamıza neler yaptığımızı bir taraftan da anlatmamız lazım. Elbette onların başına kalkmadan anlatmamız lazım. Bu bizim görevimizdi. Bu görevimizi hep beraber yapmış olduk. Bakın yine ülkemizi yüksek hızlı tren işletmesiyle tanıştırdık. altıncı sıradayız Avrupa'da, dünyada sekizinci sıradayız. Ben biliyorum Malatya'mızın da hızlı tren beklentisi var. Konuşuyoruz vekillerimizle beraber. Abi bu kadar, bu kadar alkışla bu hızlı tren olmaz. Ben size söyleyeyim. Malatya Narlı üzerinden Akdeniz'e ulaşacak olan hızlı demir, demir yolu projemizi bitirdik değerli kardeşlerim. Şimdi onun fizibilitesini tamamladık. Yatırım programına almaya gayret ediyoruz. Yatırım programını eğer alabilirsek, biliyorsunuz önceliğimizi bütün depreme ayırdık. Gerçekten mecburen öyle yapmak durumundayız. Bunu da o önceliklerin hemen arkasına koyduk. Bütün vekillerimizle, il başkanımızla, büyükşehir belediye başkanımızla takip ediyoruz. Orada gayretimiz var. Size inşallah bunu Bu gayretin sonunda müjdeli haberi de duyurursak kısa zamanda biz de mutlu olacağız. Yine değerli kardeşlerim, havacılıkta çağ atladık. Bakın sadece yirmi altı tane havalimanımız vardı. Bugün elli sekize çıktı. Son Çukurova Havalimanı'nı açtık, onunla elli sekize çıktı ve bir buçuk yılda bir havalimanı yaptık. Ülkemizde, ülkemiz elli ülkede altmış noktaya uçuş gerçekleştirebilirken bugün yüz otuz bir ülkede tam üç yüz kırk yedi noktaya uçuş gerçekleştiriyoruz. Gerçekten dünyada böyle bir havayolu operasyonu yapan en büyük ülkeler dahil yok. En fazla ülkeye biz uçuyoruz gerçekten. Ülkemizi yine ilk yerli ve milli uyduyla tanıştırdık. TürkSat altı A uydusu biliyorsunuz. Onu yörüngeye fırlattık. Test süreçleri devam ediyor. Bu sene sonunda da onu İnşallah devreye alacağız. Yüzde seksen biri yerli, yazılımı yerli, bütün Türk mühendisler yaptık onu. Her şeyiyle yerli. Bunlar elbette kıymetli. Ama daha kıymetlisini söyleyeyim size kardeşlerim. Hani su akar, Türk bakar diyorlardı ya eskiden. Barajları yapmıyorsunuz diyorlardı. Şimdi biz her şeyi yapıyoruz. Değerli kardeşlerim bakın uzaya bir uydu gönderdik ve bunu biz yaptık. Nasıl yaptık? Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde yaptık. Allah ondan razı olsun. Demiryolu ağlarını geliştiriyoruz. Mevcut konvansiyonel hattın bakımlarını yaptık, onları yeniledik. Biz bir vefa ve sadakat hareketiyiz. Attığımız her adımda hem milletimizin desteğini yanımızda hissettik, hem de biz de bu sorumluluğu sırtımızda daha ağır bir şekilde hissettik. Onun gereğini sizin desteğinizle beraber yapmaya gayret ediyoruz. Bundan, bundan sonra da gayret edeceğiz. Şimdi Kale'de belediye başkanımız, değerli kardeşimizi bu dönem sizler seçtiniz. Türkiye'de hani biraz oylarımız düştü ama burada oylarımızı artırdınız. Allah sizlerden razı olsun. Önceden hizmet eden kardeşlerimize de teşekkür ediyoruz. Yine ilçe başkanımız sordum bu üçüncü dönemi ve bir ekip olarak hem belediye hem ilçe, büyükşehir, il başkanlığımız hepimiz beraber burada oylarımızı yükselttik. Bu bizi, bizim için kıymetli. Onun için bu anlamda hepinize ben teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, konuşmamı şöyle tamamlama, tamamlamak istiyorum müsaadenizle. Bakın etrafımız ateş çemberi.
Hemen kuzeyimizde Rusya-Ukrayna savaşı var ve o savaşın nereye evrileceğini henüz bilemiyoruz. Ama orada bakın savaşan iki tarafla aynı anda görüşebilen bir lider var. O da Recep Tayyip Erdoğan'dır. Allah ondan razı olsun. Ve hemen yanı başımızda, hemen yanı başımızda Filistin'de bir mezalim var, bir zulüm var. En başından beri net bir duruş gösteren Cumhurbaşkanımız var. Ve orada gerçekten alabileceğimiz kadar inisiyatif alıyoruz. Oradaki bu zulmü şimdilik dilimizle durdurmaya çalışıyoruz. Allah Teala inşallah bir an önce oradaki Filistinli kardeşlerimizi zafer nasip eder inşallah. Yoksa, yoksa bu, eğer biz şuna emin olun değerli kardeşlerim, bakın şuna emin olun. Eğer Cumhurbaşkanımızın bu üstenci tutumu net bir irade ortaya koymamış olsaydı bu savaş çok daha geniş bir coğrafyaya yayılmış olurdu. Ama Cumhurbaşkanımızın gayretiyle bütün dünyada da çok ciddi bir karşılık buldu bu savaşa olan karşıtlık. Onun için hep beraber gayret edeceğiz. Şimdi biz mahalle seçimlerde Malatya'mızda güzel sonuçlar aldık. Ülkemizde istediğimiz sonuçları alamadık. Ama siyaseten ben bunu şöyle değerlendiriyorum değerli kardeşlerim. Şimdi birazcık dizlerimizi büktük. Rakiplerimiz bu C H P ve onun zihniyetindekiler, demliler zannediyorlar ki bunlar diz çöktü. Halbuki biz daha yukarıya sıçramak için vaziyet alıyoruz. Herkes de böyle bilsin bunu. Başlattığımız kongre süreci kalemize, Malatya'mıza, ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Allah Teala birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin.